Yapay zeka destekli X gündem özeti uygulaması İrya Intelligence'ın sunduğu Sözce başlıyor.
Caner abi esenlikler, nasılsınız?
Esenlikler Hakan, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Birkaç gündür görüşemiyoruz.
Büyük hasretlik. Telafi ederiz.
Ederiz.
Üzme kendini.
Gündem çok yoğun. Yaklaşık 30 tane soru çıkardım ama sadece 4-5 tanesini sorabileceğim.
Korktum bir an.
<laughs> Abi şöyle bir sosyal çürümeyle ilgili bir konu var aslında. Bu konuları sizinle konuşmayı açıkçası ben özellikle istiyorum. Yorumlarınız çok değerli. Şöyle bir okulda hizmetli çocukları taciz ediyor. Öğretmen de olayı ortaya çıkarıyor. Öğretmenin iddiasına göre, mağdur öğretmenin ismi bu arada Osman Bağlama. Öğretmen Osman Bey'in iddiasına göre 18 çocuk hizmetli tarafından taciz edilmiş. Öğretmen de olayı ortaya çıkarıyor. Velisi ise, çocuğun velisi ise çocuğumun adını çıkardın diyerek öğretmeni dövüyor. Darp ediyor. Öğretmen işten kovuluyor, hizmetli serbest kalıyor. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı rica ediyorum.
Öncelikle hafta başında malumun olduğu üzere İrya Intelligence reklamları günü. İrya X üzerinde çalışan bir yapay zeka. Şimdilik X platformu üzerinde çalışıyor sadece. Orada yapılan gündem çalışmalarını takip ediyor. Hangi kısmı ne yüzdelik dilim olarak ne kadar olumlu yorum, ne kadar olumsuz yorum, konu nedir mesela gibi bir analiz yaparak takipçileriyle paylaşıyor. Bunu üreten Türkçü bir aile, kıymetli kardeşlerimizden Mesut Güleçyüz ve eşi Yasemin Hanım'ın ürettiği, Mesut Bey'in eşinin ve kızının isimlerinin baş iki harfinden birleştirmek suretiyle yaptığı, ismini koyduğu bir yapay zeka. Burayı takip edenlerden orayı da takip etmelerini ve bir hatası varsa özellikle bu konuda dikkatli olmalarını, bir hatası yoksa da başkalarına da benim gibi tavsiye etmelerini rica ediyoruz. Yani hafta başı olduğu için İrya günü bugün. Gelelim soruna. Bir asayiş hadisesi bu. Bu toplumun geneline mal edilmesi muhtemel olmayan bir hadise. Bizim toplumumuz böyle bir toplumdur demek için yeterli bir done değil bu. Bizim toplumumuz böyledir demek için Müge Anlı programında özenle seçilmiş cehil cühelanın köy içi cinsel davranışları da yeterli bir done değil. Ondan sonra gündüz kuşağı programlarına sirayet etmiş, yayılmış konular, dedikodular, köy içi dedikodular bizim toplumumuza dair fikir yürütmek için yeterli materyal, done değildir. Bunlar her bünyede bulunması muhtemel çürük taraflarıdır mesela. Bir evde en fazla çöp insan kırıntısıdır. İnsanlar gündelik hayatlarına devam ederlerken kendilerinin ne kadar temiz olurlarsa olsunlar, kişisel hijyenlerine ne kadar dikkat ederlerse etsinler, evde yaşadıkları sürece çöp bırakırlar vücutlarından. Bahsettiğim şey kanalizasyondan sifona basınca giden çöp gibi bir şey değil yani. Deri kırıntıları dökülür. Halıların arasında saç, kıl, tüy, deri döküntüleri birikir. Bu birikintilerle beslenen canlılar halıların arasında bir fauna falan oluşturur. Hayatına devam eder. Mite denir onlara. Bildiğimiz böcek cinsidir. İnsan kırıntılarını yiyerek hayatta kalır. Dolayısıyla bir insan ne kadar temiz olursa olsun, ne kadar zeki olursa olsun, kültürlü, ahlaklı, bilinçli, şuurlu olursa olsun kendi bünyesinden kırıntılar dökülmektedir. Biyolojik olarak maalesef hala böyle bir şey var. Belki de iyi bir şeydir.
Bununla beslenenler bile vardır. Halıların, ne bileyim parkelerin, döşemelerin arasında bununla yaşayan, varlığı, tokluğu bunlara bağlı olan böcekler bile vardır. Ben gündüz kuşağı programlarında ev hanımlarını bu türlü konuları seçmek suretiyle zehirleyenlere o maytlar gözüyle bakıyorum. Halıların arasındaki maytlar gözüyle bakıyorum. Neden? Çünkü bu toplumumuzun tamamını kasteden bir çürüme değil. Bizim toplumumuzda sosyal çürüme belki de tarihimizin zirve noktasındadır. Ben bunu inkar etmiyorum. Bunlar yoktur demiyorum, olmamıştır demiyorum. Ama bunlar bizim toplumumuzun tamamıdır anlamına gelmez. Bu öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. ABD'de Epstein davası devam etmektedir. Amerikan başkanı dahil herkese alakadar eden bir konu. Herkes birbirine onun üzerinden şantaj yapmaktadır. Doğru mu? ABD'nin en zengin ülke olduğu falan gibi gerçekleri değiştiriyor mu? Bütün borçlarına rağmen, bütün iç veya dış borçlarına rağmen, bütün çürümüş toplum katmanlarına rağmen, yani en zenginleri, en fakirleri, orta sınıfları bile çürümüş olmasına rağmen ABD'de, ABD'nin ABD olduğu gerçeğini değiştirmiyor mu bu gerçek? Sosyal çürüme bence şöyle bir şey. Siyasi otorite, müesses nizam, devlet ya da hangisini kabul ederseniz işte. Bu türlü olaylara nasıl müdahale ediyor? Sosyal çürüme, çürük insanların toplumun arasında bir şekilde ortaya çıkması ve onların çevrelerine çirkinlik saçmasından ibaret değildir. Olay bu kadar da olup bitmez. Devletin ona nasıl müdahale ettiği asıl meseledir. Sosyal çürüme orada kendini belli eder. Amerika Birleşik Devletleri özelinde Epstein davasının dosyasını falan ABD Başkanı seçim öncesi vaat olarak söylemişti. Açıklayacağım herkese falan demişti. Seçildikten sonra açıklamadı. Kendi taraftarları bile onu kınadılar. Hayırdır, niye açıklamıyorsun? Hayır, sana dokunan bir şey mi var? Beraber görüntüleri falan var çünkü o herifle. Herif kendisi cezaevinde öldü bu soruşturma sürecinde. Ortada herif yok. Bu kayıtlar, kuyutlar, devletin elinden hangi belgeler var falan açıklayacaktın. Hani niye açıklamıyorsun? En son kıvıracak bir tarafı kalmadı. Çıktı dedi ki ben Adalet Bakanı'ma emir verdim. O ilgilenecek. Adalet Bakanı dedi ki benim bunları açıklamamın önünde kanuni engeller var. Kişisel veriler falan. Açıklayamıyorum dedi yani. Herkes birbirine top attı. İşte o sosyal çürüme. Bizim memleketimizde Rabia Naz isminde bir tane kız ölmüştü. Resmi tutanaklara göre kazayla ölmüş. Babasının iddiasına göre Şaban Vatan'dı galiba ismi. Babasının iddiasına göre siyasi bağlantıları sağlam olan, dolayısıyla AKP'li olan, yani öyle söyleyeyim. Biri tarafından katledilmiş. Olay bu şekilde kıvırılmış. Önce deli deyip akıl hastanesine attılar. Gündüz kuşağı programlarında herkese ahlak raconu kesen, herkese doğruluk, dürüstlük raconu kesen hanımlar o davayı almayı reddettiler. Araştırmayı reddettiler. Evet. Yayın yaptıkları kanalların zoruna gitmesin diye herhalde. Efendim en son adamı cezaevine attılar. Susturabilmek için yani. Düzenin, kanun gücünü elinde bulunduranların bu türlü olaylara müdahale ediş biçimidir sosyal çürüme. Sosyal çürüme toplumun kendi başına yapabileceği bir şey değildir. Devletin katkısı olmadan olmaz o çürüme yani. Öyle söyleyeyim.
Bizdeki sıkıntı o öğretmenin ihraç edilmiş olması, taciz yaptığı iddia edilen hizmetlinin işine devam ediyor olması, velinin çocuğumun adını çıkardın gibi bir gerekçeyle öğretmeni dövmesi. Sosyal çürüme kurumların dahil olmadığı durumlarda olmaz. Bize kurumlar dahil oluyor konuya. Ama şunu da es geçmemeliyiz. Çok yıllar önce değil, yani hepi topu şurada 5-6 sene önce Adana'da ortaokulda olduğunu zannettiğim, yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa, bir kız çocuğu öğretmeninden bir ekstra not istiyor. Takdir mi alacak, teşekkür mü alacak, işte bir puana falan ihtiyacım var gibi bir gerekçeyle öğretmenine müracaat ediyor. Öğretmeni de bu isteğini geri çevirdiği için beni taciz etti diye bir iftira kullanıyor. Adam düşüyor cezaevine. Ailesi kınıyor, konuştusu, komşusu, eşi, dostu, arkadaşı, herkes toplumsal bir lince girişiyor. Daha sonra bir şekilde çocuğun yalan söylediği ortaya çıkıyor. Adamı dışarı salıyorlar. Pardon filmine konu olan hadiseyi bilir misin? Edirne'de bir adam tecavüz yaptığı gerekçesiyle cezaevine atıldı. Adli tıptan bir şey bekleniyor. Kanıt. Bu kişiye mi ait kalıntılar değil mi diye.
DNA raporu.
DNA raporu bekleniyor. 7 sene cezaevinde yatıyor. Eşi boşuyor, anası babası reddediyor. Kardeşleri reddediyor adamı. 7 sene sonra DNA testinin sonucu geliyor. Kusura bakma sen değilmişsin diyorlar mesela. Anlatabildim mi? Çıktığında da adam onları reddetmişti mesela. Bir daha bana gelmeyin diye. Allah bilir içeride başına neler geldi. Bunları da bilmiyoruz yani. Şeyi hatırlar mısın? Geçen günlerde bir gündem konusu olmuştu. Bir itfaiye eri. Evde eşini çocuklarını yakıyor. Başka bir kadınla evlenmek istiyor.
Hemşire sevgilisiyle.
Dün cezaevinde ölü bulunmuş mesela.
Kendini ranzasına asmış.
Evet, cezaevindeki adalete daha çok güvendiğimiz maalesef. Mersin'de katledilmiş bir kız çocuğu vardı, henüz ölmemişken işte elleri ayakları kesilmişti falan. Onu içeride öldürdüler katillerini. Baba oğul katillerdi onlar. Bu türlü durumlarda biz maalesef cezaevinin adaletine falan güvenmek mecburiyetinde kalıyoruz. Sosyal çürüme devlet çürümesidir. Toplum kendi kendine çürümez. Toplum kendi başına bırakıldığında hayvanlaşır zaten. Bu her toplum için geçerlidir. Kendi haline bırakılan toplumlar, insan grupları hayvanlaşır. Onlara kanun nizam gerekli. Bizi hayvanlardan ayıran özelliğimiz değil bu. Hayvanlarda da kanun nizam var. İnsanlara yakışır kanun nizam lazım bize. Bu uygulanmadığı veya işte nasıl diyeyim etrafından dolaşıldığı, hile yapıldığı durumlarda o hilekarlık topluma sirayet eder. Bizdeki problem de budur. Daha da uzatmayayım. Diğer sorulara zaman kalsın.
Şöyle bir durum var abi. PKK terör örgütü elebaşı Cemil Bayık şöyle bir açıklama yapmış.
Evet.
Eğer Türkiye APO'nun koşullarında değişiklik yapar, tecridi kaldırır, özgürlük yasalarını geliştirirse o zaman zemin yaratılır ve biz de silahları bırakabiliriz.
Aha.
Böyle olmadığı sürece kimse bizden silah bırakmamızı isteyemez. Bu yeni bir açıklama.
Tamam.
Bir de şöyle bir ilave yapacağım. Sonra sözü size bırakacağım müsaadenizle.
Hay hay.
Son 72 saatte 200 terörist serbest bırakıldı.
Terör hükümlüsü serbest bırak.
Serbest bırakıldı Sözcü'nün haberine göre.
Sözcünün haberine. Evet. 200 saymışlarsa 400'dür. Ben böyle inanıyorum. Tecrübelerim bana böyle söylüyor. Ben İran sınırında askerlik yapıyordum. Tendürek Dağı'nın eteklerinde mesela. Bir tane kaçakçı yakaladığımız zaman çok büyük tepki gelişirdi. Bizi kimse alkışlamazdı. Kendimizde de çok gurur duymazdık. Çünkü şöyle bir bilgi vardı bizde, böyle bir kabul vardı. Bir tane yakalıyorsam 5 tane geçmiş demektir. Anlatabildim mi?
Bu durumda böyle 200 tanesi tespit edilmişse Sözcü veya muhalif bir haber kaynağı tarafından o 400-500'dür yani. Öyle söyleyeyim. Zaten ortada gizli bir şey yok. Peyderpey yaptıkları açık aleni bir şey var. Cemil Bayık'a gelecek olursa eğer ki. Onu es geçmeyelim. Ne demiş? İşte terörist başı Abdullah Öcalan'ın tecridi.
Koşullarında değişiklik yapılır, tecridi kaldırılır, özgürlük yasalarını geliştirirse Türkiye o zaman zemin yaratılır. Yani henüz zemin yok, o zaman yaratılır diyor ve bize silahları bırakabiliriz.
Evet. Türkiye bir devlet olmak iddiasındaysa eğer ki yapması gereken şey çok bellidir. ABD'de var bu konuda kararlar. Mesela geride kimse bırakılmaz, teröriste pazarlık yapılmaz gibi. Veya İsrail'in böyle kuralları, kaideleri var. Bir tane askeri rehin alınmıştır. Onu kurtarmak için mesela 500 Filistinli serbest bırakırlar. 100 yetmez mi demezler. Mahsus yaparlar. Bizim bir tanemiz sizin 500 tanenize şeklinde yaparlar bunu. Özellikle yaparlar. Diyelim ki ellerinde 500 tane Filistinli rehine yok. Yakalarlar. Yani bir tane askerlerini Filistin'deki bir Hamas'tan, El Fethi'den falan geri alacaklarsa eğer 500 tane Filistinli yakalar, öyle takas ederler. Anlatabildim mi? Devletlerin böyle kuralları, kaideleri olur. Türkiye bir devlet olmak iddiasındaysa bir şeyi diyor doğru yapmalı. Bu PKK teröristler geçen gün bir videolu videolu böyle bir ateşli ateşli şovlarla silah bırakmadı mı?
Evet.
Nereye bıraktılar? Ateşe. Silah sana teslim etmedi. Ateşe bıraktı. Silahlarını ateşe yaktılar. Kendileri yaktı. Kimse silah falan teslim almadı. Ne kadar silahlarını, yüzde kaç oranında silahlarını yaktılar mesela? Sence yani tahmini yuvarlak bir şey atmak gerekirse kafadan. %1 eder mi?
Bence etmez.
Mümkün değil, etmez. Binde bir.
30 kişilik bir gruptu zaten.
Ha, binde bir sanmıyorum.
Sanmıyorum ben.
Evet. Zaten onlar bildiğimiz piyade tüfekleri. Yani Kalaşnikov, Bixi Mixi, yarı otomatik tüfekler falan bilmem neler. Ağır makinalar bile yoktu yani. Yakılan silahlar arasında çalıştığı bile şüpheli.
Evet.
Çalışıyor olduğu şüpheli olan silahlardı yani.
Gerçek oldukları bile şüpheli.
Gerçek oldukları bile şüpheli silahlar. Neden? Biz kontrol etmedik. Balistik raporları yok. Belki çok büyük suçlar işlendi, onlarla büyük suikastlar yapıldı. Ortadan kaldırıldı gördüğümüz kadarıyla. Irak'ta çarşıda pazarda 3 dolara satılan tüfekleri geldiler bir tane ateşin içinde yaktılar. Ne dediler adına da? Silah bırakıyoruz değil mi? Tamam. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Abdullah Öcalan'ı serbest bıraksın. Cümleyi burada kesersen büyük küfür kaynağı olur. Bence de. Ben de duysam ederdim. Nasıl? Onların silah bıraktığı ölçüde. Binde birini bırakıyorlarsa silahlarını, bizim devletimizde Abdullah Öcalan'ın binde birini onlara teslim etsin. Nasıl? Binde birini. Abdullah Öcalan'ı tartsınlar. O gramajı bine bölsünler. Onların yaktığı silah kadarını bizim devletimiz Öcalan'ın bünyesinden sokağa salsın. Tecriti kaldırılsın demiyorum bak. Direkt serbest bıraksın. Onlar silahlarının %1'ini imha etmişlerse bizim devletimiz de Abdullah Öcalan'ın %1'ini serbest bıraksın. Nasıl? Onlar ne kadar silah bırakıyorsa bizim devletimiz o kadar Öcalan bıraksın. Şerefli bir devlet böyle yapar. Şerefli, haysiyeti olan, gururu olan, devlet vasfı olan bir devlet böyle yapar. İkiz Kuleleri patlattılar Amerika'da. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Sen onları Usama Bin Laden'le pazarlık yaparken gördün mü? Gören oldu mu? Kimse görmedi. Şerefli devletler şerefli devletler gibi davranır.
Bir devletin şerefi sarayının falan büyüklüğüyle falan ölçülmez. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurtuluş günü sebebiyle, kuruluş günü sebebiyle, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü gerekçesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız Kıbrıs'a gitmiş. Ersin Tatar var Kıbrıs Cumhurbaşkanı karşısında. Bizi burada barakada ağırlıyordun dedi, saray yaptık dedi mesela. Bir devletin büyüklüğü, küçüklüğü, itibarı sarayla, barakayla, külliyeyle, camiyle falan ölçülmez. Bunlar bunu gayet iyi bilmektedir. Bile bile tersini yapmaktadır kardeşim. Cemil Bayık'ın ve bu açılımla, çözümle, terörsüz Türkiye'yle kafayı bozmuş herkesin duymasını çok isteyeceğim bir şeyi tekrar ediyorum. PKK terör örgütü silahlarının ne kadarını bırakıyorsa, üyelerinin ne kadarı teslim oluyorsa bizim devletimiz de Abdullah Öcalan'ın o kadarını serbest bırakmalıdır. Neresinden serbest bırakacağını da kendileri tercih etmeli. Geçelim.
Geçelim abi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli.
Evet.
Yüzünde güller açtı abi ismi geçince. Şöyle bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısı olmalıymış kendisinin ifadesine göre. Bunlardan biri Alevi, biri Kürt olmalıymış.
Evet.
Sizin yorumunuz nedir bu konu hakkında?
Sana ne? Senin şahsına demiyorum, ona diyorum. Sana ne ya? O şunun peşinde. Her zaman yaptığı vazifesini devam ettiriyor. Bir MHP'li nasıl bir şey olmasın? Otoparkçı, hastane kantincisi, efendim ne bileyim bir işte polis, uzman çavuş, işte gibi böyle astsubay falan. Subay bile olacaksa nasıl general olmasın? Bütün varlık sebebi bu yani. Anlatabildim mi? Hayattaki amacı, gayesi bu. Herhangi bir MHP'li, milliyetçi olduğuna dair bir şüphe olan, üstünde böyle bir şüphe bulunan hiç kimse bir şey olmasın diye ömrünü vakfetti. Hayatını adadı adam buna. Bu ülkeye ömrünü adadı. Türkiye'de bir Türk veya bir Türk milliyetçisi hiçbir şey olmasın diye kendini patlattı. Ben bu söylediği şeyden şöyle bir şey anlıyorum. Demek ki geçen seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na çalışmış. Değil mi? Yani bir Alevi ve bir Kürt bir şey olsun istiyorsa bu. Geçen seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na çalışmış bizzat. Hatta buna diyorlar CHP Genel Başkanı sizce kim olsun gibi o anlama gelen, mealen o anlama gelen bir şey soruyordu bir gazeteci. Sınıf arkadaşım olsun isterim diyordu mesela. Bunlar herhalde Abdullah Öcalan, Doğu Perinçek, Kemal Kılıçdaroğlu bu bir sınıfta okumuşlar. Öyle bir şey bunlar yani gördüğüm kadarıyla. Geçen seçimde de bu iddiasına göre Kılıçdaroğlu'na çalışmış olması gerekiyor. Bir de tekrar söylüyorum, sana ne? Sen bu memleketin geleceğine dair, cumhuruna dair, başkanına dair, cumhurbaşkanı yardımcısına dair bir şey söyleyebilecek bir pozisyonda mısın? Senin kurucu önder anlayışın Abdullah Öcalan'a kadar, Abdullah Öcalan'a kadar yani kurucu önder anlayışın ve Abdullah Öcalan tarafından Atatürk'ten sonra gelmiş geçmiş en büyük lider olarak anılan bir adamsın. Fidel Castro'nun bir sözüydü diye hatırlıyorum. Düşmanın seni övüyorsa sende bir puşluk vardır diyordu. Hatırlar mısın?
Evet abi.
O Fidel Castro'nun sözü olabilir. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Sözü hatırlıyorum, evet.
Evet. Düşmanın seni övüyorsa sende bir puşluk vardır. Söz doğru. Castro adam mıdır değil midir? Ondan bahsetmiyorum. Benim kurucu önderim falan olmuş birisi değil. Oraya kadar övmüyorum kimseyi yani. Devlet Bahçeli sana ne? Sen kimsin ki? Cumhurbaşkanının yardımcısı kim olsun falan konuşuyorsun ya. Çıkıntılık yapıyorsun sürekli. Bugün İbrahim Kalın yani MİT Müsteşarı, MİT Başkanı onu ziyaret etmiş. Bence çok enteresan bir şey var hadisenin içinde. Bu karşılarken Yanında kimse yok. MİT Başkanı kendi heyetiyle, yani kurmaylarıyla birlikte geliyor. Ziyaret heyetiyle geliyor buna. Bu kimsesiz bir odada onları ağırlıyor. Kendi dışında MHP'den o göbekli möbekli buruş buruş böyle lök lökler var ya. Ön takım alkış takımı böyle rakıdan suratlar kızarmış. Burun kıpkırmızı. Böyle lök lök olmuşlar yani o alkol şekerinden. O tipler yoklar heyette. Niye sen hangi sıfatla bir MHP Genel Başkanı olarak, bir parti genel başkanı olarak MİT heyetiyle tekten görüşüyorsun? Sebep? Bak, bırak Türkmen beyi, bilmem neyin lideri, yok devletin işte sağ bilmem nesi, işte herkesin şunun bunun sözcüsü, %10'un temsilcisi falan. Hepsi tıraş. Bizzat o çevresinde 45 senedir böyle kıç kıça dolaştıkları heriflere bile güvenmiyor. Onlarla bile bir işi yok. Onlar bile onun yol arkadaşı arkadaşı değil. Onlar bile onun bir şeyi değil. Onları bile satabilir. Her an satabilir. Kimse şaşırmaz. Onları bile her an yok farz edebilir. Satmadığı insan sayısı çok az. Bir elin parmağını geçmez. Satmadığı veya dönmediği, sonradan kıvırmadığı sözü, iddiası çok az yani. Ben ne düşünüyorum biliyor musun bazen? Bu şimdi Apo'ya kurucu önder falan diyor ya. Bunu geçmişte övdüğü herkesin başına çok kötü şeyler geldi. Kesin bunun tarafından sırt dönüldü, ihanete uğradı, karalandı, çamura atıldı. Bu geçmişte ortaya sürdüğü ve sonra bizzat düşman olmadığı bir fikri yok bu adam. Apo için tehlike çanları çalıyor diye düşünüyorum. Tayyip Erdoğan kendine dikkat etmeli diye düşünüyorum. Çünkü bugün övüyor ya, büyük tehlike altında o adamlar. Büyük tehdit altındalar bence. Çünkü adamın genel hayat hikayesine baktığımız zaman bir zaman övdüğü ve sonra başına bela olmadığı insan çok az. Düşman olmadığı insan çok az. Ve tek başına o misafir ağırlama meclisteki makam odasında MİT heyetini tek başına ağırlayan adama genel başkan yardımcısı bile güvenmemelidir kardeşim. Ben zaten prensip olarak güvenmiyorum tanıdığım için. Eşek olmayanın bile göreceği kadar ortada bir herif olduğu için. Ben zaten güvenmiyorum da o yanında yöresindekiler de biraz hareketlerine dikkat etmelidir bence. Bak adam onları bile, genel başkan yardımcılarını, danışmanlarını bile almıyor odasına. Bu az önce belirttiğin söz var ya, Cumhurbaşkanı yardımcıları iki tane olmalıdır da işte biri Kürt olmalıdır, biri Alevi olmalıdır falan. Bu türlü böyle laflarını yalanlarlar, inkar ederler diye bekledi bazıları. Hala bundan umudu olan herifler. Tekrar edeyim bir tane iddiamı. Ben 2025 yılında uyandım, 2024 yılında Bahçeli'yi tanıdım diyenlere güvenilmemelidir kardeşim. Ben 2024 yılında bunun ne mal olduğunu anladım diyenler yalancıdır. Dümdüz yalan söylüyordur. Asla itimat edilmemelidir. Aramıza falan alınmamalıdır. Asla yaklaştırılmamalıdır. İstediği kadar pişman olsun. Bir pişmanlığı varsa gitsin partisine arz etsin. Bunlara karşı çok dikkatli olunmalıdır. Hiç itimat etmiyor. Ve onun yanında yöresindekiler, bugün onun övdükleri kendilerine çok dikkat etsin. Sonlarını iyi görmüyorum. Geçelim.
Geçelim abi. Caner abi, AKP'li Metin Külünk şöyle bir şey söylemiş.
Hı?
Türkiye Birleşik Devletleri kurulacak. Türkler cihana hükmedecek.
Metin Külünk'ü alakadar etmez Türklerin ne yapacağı. Başka cevabım yok. Geçelim.
Geçelim abi. Son soru. Liselere geçiş sınavı ile ilgili bir şaibe iddiası var malumunuz. Birkaç gündür devam eden bir tartışma.
Hı.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bakanlık makamına yakışmayacak kelimelerle açıklamalar yaptı hatta bu konu hakkında. Büyük tepki gösterdiler. Şaibeleri kabul etmedi fakat bu iddialar kapsamında da 29 kişi görevden uzaklaştırıldı.
Evet.
Bununla ilgili yorumunuzu rica ediyorum.
Sırrı deşifre edenleri infaz etmişler yani. Onları yem etmişler. 29 tane önemsiz. Al bu soruları sır olarak sakla dedikleri herhalde gitti arkadaşlarına söyledi. Kimin söylediğini de tespit ettiler. Vay bu sır tutmuyor deyip attılar. Tarikat yapılanması yapılıyor onun kontrolünde. Özel programlı liseler meselesi var mesela. Özel programlı lise diye bir şey yapıyor. Öğrenci seçiyorlar yüksek puanlarla. Onların evi okulun yanında bile olsa yurt yatılı şekline alıyorlar. En seçme çocukları alıp sözde onları kendi dünya görüşlerine, anlayışlarına göre yetiştirecekler falan. Metin Külünk gibi bu da Milli Türk Talebe Birliği kökenli ve bu hükümetin bütün bileşenleri, bütün büyükleri, kurucuları, bakanları, şunları bunları hep Milli Türk Talebe Birliği, yani Necip Fazıl ekolü. Anlatabildim mi?
Şey de var sanki abi, kendisinin de bakanlığı şaibeli, profesörlüğü şaibeli galiba.
Her şeyleri şaibeli. AKP'nin iktidarı da şaibeli kardeşim. 2017 referandumu da şaibeli. Önceki seçimler de şaibeli. Bence 3 Kasım 2002 seçimi de şaibeli. Devlet Bahçeli niye 3 Kasım'da seçim olsun dedi ki niye 3 Kasım? Neden 3 Kasım 2002'de seçim olsun dedi. Kime danışmış? Yanındaki bakanlarının bile haberi yoktu. Bunlar nasıl siyasi yasaklıyken bir anda gelip Tayyip Erdoğan'ı başbakan, önce vekil sonra başbakan veya sonra da Cumhurbaşkanı ve başkan yapabildi mesela.
Özel uçakla Beyaz Saray ziyareti var.
Bunların hepsi şaibeli kardeşim. Bunların bildiğin külliyesinin konumlandığı yer Sayıştay raporlarına göre kaçak. Anlatabildim mi? Şaibeli olmayan neleri var ki? Bunların her şeyleri şaibeli. Ben sadece şuna tutuluyorum. Çok büyük tepki gösterilmiş ya mesela. Bence hiç gösterilmedi. Yani Turan Çömez tepki göstermiş. Kendi çocuğu falan öğrenci mi? Yok, değil. Tepki gösterenlerin çocuklarının hakkı mı yenildi diye tepki gösteriyorlar? Yok. Çocuğunun hakkı yenilen bir insan varsa eğer ki şaibeli bir durum varsa çocuklarını okuldan alıyorlar mı? Hayır. Gidip o devletin o kurumuna, o bakanına, kimse onlar. Dava açıyorlar mı? Hayır. Veliler gidip benim çocuğumun hakkı yenildi gibi bir gerekçeyle mahkemeye başvurup çocuğumu o zaman okutmuyorum, okuldan alıyorum, kendim bakacağım, kendim okutacağım diyor mu? Hayır. Bu büyük tepki değildir. Bu benim yerime sen öl demektir. Bu toplumun en büyük ikiyüzlülüğü de budur. En büyük ikiyüzlülüğü. Bu toplumun içinde vatandaş olduğu devletin bizzat bir vatandaş sıfatı veren kurucusuna yüzdelik dilimlerle çok büyük rakamları küfür etmektedir. Küfür edenlere gidip oy vermektedirler. Bu toplum ikiyüzlüdür. Sosyal çürümenin en büyük çürümüşlüğü burasıdır. Çürük bir toplumdur bu. Evet. Fakat devlet eliyle çürütülmektedir. Çürümesine göz yumulmakta ve yol verilmektedir. Kasıtlı olarak yapılmaktadır bu. Sen milletin kasasından trilyonları, milyonları çalarsan, kendi yandaş müteahhitlerine dağıtırsan, kendi yandaş tarikatlarına dağıtırsan, gidip bir tane ortaokullu çocuğu da sen soru çalmışsın diye yargılayamazsın kardeşim. Hatta buna bizzat staj mahiyetinde yol bile açarsın. Bunların yaptığı şey budur. Bunlara karşı gösterilen tepki doğru değildir. Turan Çömez çıkıp bu konuda işte Bir açıklamalar yapmış, bir de ona tepki göstermişler falan. Anladın? Kimse gidip mesela bir okulun 100 velisi çocuğunu gidip okuldan alıp ben de sizin okullarınıza göndermiyorum ulan diyor mu? O kadar FETÖ'cüler çaldı soruları diye. Ya sizin sahip çıktığınız bu YÖK başkanı yapmaz dediğiniz FETÖ'cüler. YÖK başkanı yaptığınız FETÖ'cüler. Sonra da soru çalmış diye içeri attığınız FETÖ'cüler ya. Aynı FETÖ'cüler. Bu şekilde bir döngünün, torpilsiz iş görülmeyen, yandaşlara milyarların, milyonların akıtıldığı, vatandaşın hızlı fakirleştiği, başkanlık sistemine daha 2017'de geçildi. 8 sene içinde doların 4 liradan 40 liraya geldiği bir düzende. Çoluk çocuktan da dürüst olmalarını falan bekleyemez. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu son kitabın arkasındaki veya ön sözündeki yazdığım şeyi hatırlıyor musun? Çocuklar sizin söylediklerinizi yapmaz. Yaptıklarınızı yapar. İzler sizi. Sen anlat. Sigara sağlığa çok zararlıdır. Elinde sigarayla anlatıyorsun. Veya teneffüste gidip sigara içiyorsun. Çocuk onu görüyor. Sonuca bakar. Anladın? Çocuklar bir haksızlığa uğradıysa, ortada bir üçkağıt yanlışlık varsa çocuklarının hakkı yenildiğini düşünenler gitsin çocuğunu okuldan alsın, tepki koysun, desin ki senin okuluna göndermiyorum. Bunlar da gelip mecbur göndereceksin dediği zaman gitsin mahkemeye versin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar yürüsünler. Haklarını arasınlar. Turan Çömez benim hakkımı arasın, gitsin küfür yesin. Ne güzel dünya. Yok öyle bir şey ya. Çürüklük bu mızmızlandığı halde bir şey yapmayan insanların çürüklüğü yani. Geçelim. Var mı başka soru?
Abi sorularım bu kadardı. İrya Intelligence sponsorluğuna çektik bu bölümü. Kendilerine ben de tekrar teşekkür ediyorum ve takipçi dostlarımıza son bir mesajınız varsa onu rica ediyorum.
Var kardeşim. Bu içinde bulunduğumuz şartlar gerekçesiyle mızmızlanan insan çok görüyorum. Efendim şöyle oldu, böyle oldu, işte benim şu yaşıma kadar şunları yaşadım. Öğrencilik hayatımda 3 defa sistem değişti, 5 defa sistem değişti. Öğrencilik hayatında sistem değişmemiş bir öğrenci mezun olmuyor kardeşim. Bu memleketin şartları böyle yani. Anadolu böyle bir yer. Petrol yok. Bunu dert edip kendine biz o yüzden fakiriz deyip geçebiliriz. Anlatabildim mi? İtalya'da da petrol yok. Bir de sana bunu hatırlatır. Veya Norveç'te veya ne bileyim işte İsveç'te falan. Mızmızlanan insan çok görüyorum. Bu doğru değil. Bir gün başına gelenler sebebiyle böyle mızmızlananları gördüğümde aklıma hep o geliyor. Ziya Gökalp'le Yahya Kemal merhum ikisi sohbet ediyorlar. Yahya Kemal geçmişe özlemini anlatıyor. İşte atalarımız şöyleydi, devletimiz böyleydi. Biz bir zaman Viyana'nın kapısına kadar gitmiştik falan bilmem ne. Bu döngüye girdiğin zaman çıkamazsın ya, sayılmakla bitmez çünkü Türk tarihindeki gurur duyulacak şeyler. Bir şimdiki halimize bak, bir o günlerimize, şanlı devirlerimize bak falan. Ziya Gökalp ona diyor ki harabisin, harabati değilsin. Harabi yani mazi, o harap olmuş günler gibi düşün. Harabe gibi düşün. Harabisin, harabati değilsin. Üstün başın pejmürde değil. Yani perişan görünmüyorsun.
Anladım.
Harabisin, harabati değilsin. Gözün mazidedir. Ati değilsin. Gözün mazide, ati değilsin. Yani hep geçmişten konuşuyorsun. Gelecekle alakan kalmamış gibi bir şey söylüyor. Tekrar edeyim beyti. Harabisin, harabati değilsin. Gözün mazidedir, ati değilsin. Yahya Kemal de sinirleniyor yani. Ne harabi ne harabatiyim. Kökü mazide olan atiyim. Anlatabildim mi?
Çok güzel.
Evet.
Onların bu diyalogları benim çok hoşuma gider. Ben bu mızmızlananları gördüğüm zaman hep o aklıma gelir. Biz bazı şeyleri sadece ders alınması için anlatıyoruz. Değiştiremeyeceğini, kimsenin değiştiremeyeceğini hepimiz farkında olduğumuz halde anlatıyoruz. Maziden ders alınır. Mehmet Akif Ersoy bu konuyla ilgili şöyle bir beyti var. Geçmişten adam hisse kaparmış. Ne masal şey, 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ders alınsaydı tekerrür mü eder diyor. Tarih, geçmiş, mazi bunlar ibret alınması içindir. Neden? Gelecekte karşılaşırsak ayık olalım diye. Aşı gibidir tarih. Bir aşı için derler ya, zayıflatılmış mikroptur. Bünyeyi alıştırırlar. O zayıflatılmış mikrobu tanır, ak yuvarlar. Ona nasıl mücadele edileceğini, onun hilelerini, hurdalarını, taktiklerini çözer. Onu nasıl yiyeceğini, sindireceğini bulur. Daha sonra o mikrop bir daha bünyeye geldiği zaman he ben bunu tanıyorum der. Aşı gibidir tarih bilmek. Tarih anlamak, tarih öğrenmek. Yoksa gidip öykünmek için işte vay atalarımız ne güzel de yapmış da biz ne kötü yapmışız deyip depresif depresif rollenmelere girmek, böyle melankolik tavırlar takınmak için değildir. Mızmızlanacak bir konu yok. Türkçülük geleceğin davasıdır. Bizimle ilgili şöyle şeyler tartışıldığını görüyorum bazen. İşte Türkiye'de meseleler gericilerle ilericiler arasında cereyan eder. Kavga gericilerle ilericilerin kavgasıdır derler. Türkçüler veya milliyetçiler der aynı yorumu yapanlar. Burada alacağı pozisyonu tespit edememiştir. Hayır, kökü mazide olan ateist. Başbuğ Atatürk mesela şöyle tarif ediyor. Bak cümleler birbirine benzemiyor olsa da ifadeler aynı. Başbuğ Atatürk şöyle tarif ediyor. Çok kınarlar yani. Bazıları, özellikle İslamcılar. Biz ilhamımızı gökten indiği varsayılan kitaplardan almıyoruz. Bizzat hayatın kendisinden alıyoruz diyor. Evet, biz bizzat hayatın kendisinden ilhamlarımızı alıyoruz. Kendi şahsi hayatımızın değil, milli hayatımızın veya bu insanlık tarihinden biz ilhamlarımızı alıyoruz. Derdimiz gelecekte karşılaşacağımız problemleri çözebilmek. Biz bu Türkiye isimli bünyenin ak yuvarlarıyız. Ve sizin bu sürekli adını anarak mızmızlandığınız kişiler bu bünyeye girmiş mikroplar. Bunlar bu bünyenin sadece mikropları. Biz onlarla nasıl mücadele edeceğimizi biliyoruz. O şeyin adı da, mücadele yönteminin adı da Türkçülük. Derdimiz de bu bünye daha fazla yaşasın. Bu kadar basit. Eşeğin bile anlayabileceği şekilde veya yarın Milli Eğitim Bakanı olabilmesi muhtemel bir eşeğin de anlayabileceği şekilde. Tamam.
Tamamdır abi.
Dertlenmek, mızmızlanmak, özellikle depresif tavırlarla pes etmek yok. Mesajım bu kadar. Geçelim.
Kıymetli vaktiniz için, kıymetli cevaplarınız için teşekkür ederim. Esenlikler dilerim.
Esenlikler kardeşim.
Yapay zeka destekli X gündem özeti uygulaması İryaIntelligence'ın sunduğu Sözce sona erdi.